Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor İsmail Boz'un teşriflerini arz ederim.
Nasıl bu kadar hızlı geliştiğinin işte işaretlerini burada görüyoruz. Ben bugün itibariyle tam iki yıl oldu burada göreve başlayalı. İlk geldiğimde nasıl bir yere düştüm acaba diye düşünürken iyi ki böyle bir yere gelmişim diyorum şu an. Yakın zamanda üniversitemiz bir akreditasyon sürecinden geçti. Oradaki küçük bir, Sayın Başkanım, e, müsaadenizle küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Birçok kesimden, farklı S T K'lardan, değerli belediye başkanı da dahil, hepsini davet ettik paydaş görüşleri almak için. Siz üniversiteyi nasıl bilirsiniz, üniversite sizi nasıl bilir şeklinde böyle bir sorguydu. Ve inanın, Sergül hanımefendinin söylüyorum, bu Hacettepe'den gelen bizim akreditasyon kurulu başındaki hocamız, ben böyle bir paydaş kurdu görmedim. Bu kadar üniversitesine sahiplenen bir topluluk görmedim dedi. Ve bu bizim için gurur duyduk hakikaten. Ve baştan itibaren tabii ki burasının ana iştigal alanı ziraat, Ziraat Fakültesi konusunda ve diğer konularda da tüm S T K'larla Bandırma'nın her türlü e, katkı sağlayan hepsine bizler müteşekkiriz. Ve bunun sayesinde daha evvel hayal olan, kapanıp gitmiş, tekrar açma ile ilgili arkadaşlarımızdaki bu iştiyakı, şevki, heyecanı görünce biz de aynı heyecanla çalışmaya devam ediyoruz. E bu bitmiş bir süreç değil. Tabii Ziraat Fakültesi bağlamında üniversite olarak bölgeye çok büyük katkılar sağlayacağına bizim inancımız tam. Aynı şekilde gene tarımsal ihtisas e, konusu ağırlıklı gündemimiz olduğundan dolayı söylüyorum. Hala e, yapılacak çok işimiz var. Ama ben özellikle iki kişiye şahsen teşekkür etmek istiyorum. Burada Sayın Başkanım anlatırken resimde e, sağımda solumda iki e, değerli Hazır'dan Can Atatan Bey'e ve Bahadır Çolak Beyefendi'ye gerçekten bu arkadaşlarımızın vizyonu, heyecanı, şevki olmasa bu Ziraat Fakültesi işi ikinci defa gene akamete uğrar. İnşallah bu sefer uğramayacağı konusunda heyecanım, inancım tam. Yaptığımız bütün hizmetler biz Ziraat Fakültesi eğitimci olmamız, araştırmacı olmamız, Ziraat Fakültesi bağlamında e, bu güzel Bandırmamıza, Balıkesir'imize ve tabii ki en genelde güzel cennet vatanımıza, ülkemize yapılmış bir hizmet olarak görüyorum. Hepinize e, işlerinizde, ticaret hayatınızda başarılar diliyorum. Sevgiler, selamlar.